Milleti tesbih tanesi gibi toplamak. Türk milleti, Türk tarihinin en karanlık ve en ümitsiz bir döneminde Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde önce istiklalini kazanarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuş, sonra da istikbali için Türk devrimini gerçekleştirmiştir. Atatürk her iki olağanüstü gelişmeyi Türk milletiyle başarmıştır. O, her iki mucizeyi de Türk milletinin azim ve kararlılığıyla yapmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası her köşede manda fikri tartışılıyordu. Ulusal kurtuluş hiç kimsenin aklına bile gelmiyordu. Aydınlar, siyasetçiler, hatta askerler arasında Amerika mandasını kabul etmek düşüncesi ağırlıklıydı. Türk topraklarında Amerika mandası fikrinin yoğun ve hararetli olarak tartışıldığı bir dönemde Amerikalılar General Harbord'u Anadolu'ya incelemeler yapmak üzere göndermişlerdi. Türk Devleti'nin temellerinin atıldığı Sivas Kongresi'nde de mandacılık tartışmaları yoğun yapılmıştır. Anadolu'daki direnişi engellemek ve manda fikrinin yaygınlaşmasını sağlamak için Anadolu'ya gelen Harbord, 22 Eylül 1919'da Mustafa Kemal Paşa ile de görüşmüştür. General Harbord, Mustafa Kemal Paşa'ya Anadolu'nun ekonomik ve siyasi yapısı itibariyle iyice tükenmiş olduğunu ve bu şartlarda güçlü devletlere karşı konulmasının olanaksız olduğunu, bu nedenle mandater yönetim şeklinin kabul edilmesinin Türkler için en makul yol olduğunu anlatır. Harbord, siz Birinci Cihan Savaşı'nda başta Almanya olmak üzere 4 müttefiktiniz. 4 yıl savaştınız ve sonunda mağlup oldunuz. 4 müttefikin bir arada yapamadığını bu vaziyetinizde tek başınıza yapmayı nasıl düşünebiliyorsunuz? Fertlerin zaman zaman intihar ettiğini görürüz. Şimdi de bir milletin intiharına mı şahit olacağız? Mustafa Kemal'in vuruşa vuruşa ölmeyi tercih ediyoruz sözüyle şaşkına dönen General Harbord, peki, bu kadar büyük bir işe girişiyorsunuz. Paranız var mı? Bütçeniz nerede ve nedir? Bu parasızlıkla ve vasıtasızlıkla işe girişmek memleketi feci bir akıbete sürüklemek değil midir? Bu sorumluluğu üzerinize nasıl alabiliyorsunuz? General Harbord'un sözleri Mustafa Kemal Paşa'yı o kadar sinirlendirmişti ki elinde oynamakta olduğu tespihi kuvvetle çekmiş, ip kopmuş, tesbih taneleri yere dağılmıştı. Eğilip o tesbih tanelerinden birkaçını toplayarak ipe dizdi ve sözlerine şöyle devam etti. Görüyorsunuz general, ip kopmuş ve taneler dağılmıştır. İşte ben şimdi yaptığım gibi o taneleri birer birer toplayacağım ve tekrar ipin üzerine bir araya dizeceğim. Bunu toplarsam ben toplayacağım. Toplayacağım. O dağılanı yeniden bir araya getireceğim, yeniden kuracağım.
Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı bu tesbih taneleri birleştirilemez, Türk milleti oluşturulamazdı. Türk milletinin gücü bir noktada toplanamaz, bugün vatan dediğimiz toprak parçası ve onun üzerindeki hakimiyetten doğan hürriyetimiz olmazdı. O dağılan tesbih tanelerini toplayıp bir araya getirip bir Türk devleti kurmak ancak bir büyük deha ile mümkün olabilmiştir. Biz Türk milletine de düşen görev o tesbih tanelerini ayırmamak için uyanık ve kararlı olmak ve mukadderatımızı kişilerin keyif ve arzularına bırakmayacak kadar bilinçli vatansever olmaktır.